Özellikle burun deformitelerinde hastayı muayene ettiğimiz zaman deformitenin çok minik olduğu olgularda çok farklı teknikler uyguluyoruz. Bunların birisi de mini rinoplasti ameliyatıdır. Mini rinoplasti ameliyatında çok küçük kesilerle ve atravmatik tekniklerle, örneğin sadece burun ucunda deformite var ise deformiteyi çok net yarım saat içerisinde düzeltebiliriz. Hasta her halükarda aynı gün taburcu olabilir ve ameliyattan sonra tüm bandajlar yaklaşık 3-4 gün içerisinde alınır ve sosyal yaşantısına, iş yaşantısına kaldığı yerden devam edebilir. Tabi burada her halükarda hastanın muayene bulguları çok önemli. Özellikle mini rinoplastide hastanın nefes alma ile ilgili problemlerinin olmamasını tercih ediyoruz. Çünkü septal deviyasyonu varsa, septum deviyasyonu var ise ya da burun etleriyle, konkalarla ilgili problemler var ise o zaman biraz daha büyük çalışmak, mini rinoplastinin çapından biraz daha büyük çalışmak gerekeceği için biraz daha limitli, biraz daha kısıtlı hasta grubunda bunu uygulayabiliyoruz. Ancak mini rinoplasti ameliyatında her halükarda ağrı, sızı açısından hiçbir sorununuzun olmayacağını, şişlik, morluk açısından hemen hemen hiçbir sorununuz olmayacağını ve çok hızlı iyileşeceğinizi bilmenizi isterim. Özellikle bizim gibi tecrübeli meslektaşlarımızın yaptığı ameliyatlarda cidden çok keyifli, çok süper neticelerle çok mutlu olacağınız bir burun sizi bekliyor diyebilirim.